Çalışanların tazminatını çıktıklarında rahat ödeyebilmek için bankada ayrı bir hesapta biriktirilen paraya da zekat vermek gerekir mi? Çünkü bu para çalışanlara verilecektir diye de bir soru sormuşlar.
Yani şöyle, tabii bu biraz önceki meseleden bağımsız.
Evet. Hı hı.
Ee, işveren yanında çalışan işçiler e, çıkardığı zaman e, devletin de icbar etmesiyle tazminat adı altında, kıdem tazminatı adı altında onlara çalıştığı miktarca belli bir rakam vermek zorunluluğu vardır.
Evet.
E, ve işçinin de bu bir istihkakıdır, e, alacağıdır devletin icbar etmesinden kaynaklı olarak. Tabii işverenle işçi arasındaki sözleşme, eğer bunun olmayacağına dair açık bir şekilde bir sözleşme varsa fıkhen tabii ki buna itibar edilmesi gerekir.
Evet.
Ama böyle bir sözleşme yoksa el marufu örfen kel meşrutu şartan kuralınca, yani örfen bilinen şey sanki akitte şart koşulmuş gibidir ki e, resmi makamlar da zaten bunu icbar edecektir.
Artık örf haline geldi.
E, dolayısıyla bu tazminatı ona verecek. Şimdi işveren diyor ki e, benim yanımda çalışan işçilerim var. Bunlar beş sene, on sene veyahut da yirmi sene çok uzun vadeli çalışacaklar. Ben çıktıkları dönemde sıkıntıya girmemek adına veya onları işte veya işi tasfiye edebilirim. Tasfiye edeceğim zaman onların bu paralarını öderken sıkıntıya girmem adına şimdiden onların parasını bir kenara biriktiriyorum.
Evet.
E, vermiyorum çünkü daha henüz e, hak etmiş değiller.
Hı hı.
E, ama ben sıkıntıya girmem adına kenara koyacağım ve biriken bir para olduğunu düşünelim. Bu para da nisaba tahallük ediyor.
Evet.
Böyle bir para zekat verilmeli midir? Veyahut da bir borç olarak telakki edilebilir mi bu?
Hı.
Yani illaki birikmiş olmasını düşünmeyelim. Yani adam yani adamın yanında belki yirmi, otuz, kırk, elli kişi çalışanı vardır.
Nasıl olsa bunu ödeyeceğim. Bu benim borcum olarak.
Bunların tazminatı yüklü bir miktar edecektir. Şu anda çıkmıyorlar veya şu anda işten çıkarılmıyor ama neticede çıkarıldığı zaman bu ödenmesi gereken bir borçtur. O zaman ben şu anda zekatımı hesap ederken mevcut çalışanlarımın da tazminatını hesap ederek bugün ayrılsalar kaç para vermem gerekiyor hesap edeyim. Onu borç haneme yazayım ve onu mevcut malımdan düşüreyim mi? Aslında iki soru birbirleriyle paralel olacaktır.
Mevzu bu. Evet.
Şimdi e, bir borcun düşürülebilmesi için, yani zekat babında e, birine ödemeniz gereken bir borç var. Bu borcu gerçek anlamda bir borç olabilmesi için iki şart aranıyor. Birincisi kullar tarafından talep edilen bir alacak olması gerekir. Yani birileri onu sizden talep edecek. E, bu şu anlamda ifade eder ki e, Allah hakkı olarak ödenmesi gereken bir alacak değil.
Hı hı.
Bizatihi kullar tarafından talep edilecek, kefaret vesaire gibi değil yani.
Evet.
İkincisi deynin sahih bir deyn olması. Yani borcun sahih bir borç olması gerekir. Peki nedir sahih bir borç? Özellikle e, fıkıh kitaplarımızın kefalet bölümünde bu konu daha detaylı bir şekilde incelenir. Yani sahih olan bir borç ne demektir? Hangi anlamı ifade eder? Alacağını alabilme, alamama veya borcu ödeme imkanı olma veya olamama ile alakalı değil. Borcun oluşumuyla alakalı sahih bir borç ne demektir?
Deniyor ki bir borç eğer ödemekle veyahut da alacaklı olan kimsenin ibra etmesiyle düşüyor, bir üçüncü şık yok ise bu borcun düşmesine dair bu borç sahih bir borçtur.
Hı hı.
Ama eğer o borcun düşmesini gerekli kılan bir üçüncü şık olma ihtimali varsa bu borç sahih bir borç değildir. Yani üçüncü şık, bakın ben borcumu öderken borcum düşmüş oluyor. Bu olması gereken veya alacaklı olan siz olduğunuzu düşünelim. Alacağımı istemiyorum, sana hibe ettiğim, ibra ettiğim dediğiniz zaman bu borç düşüyor. Bu da ikinci şık olarak düşünelim. Üçüncü şık olmamalıdır. Eğer bir üçüncü şık daha varsa bu borcun düşmesini gerekli kılan, o zaman bu borç sahih bir borç değildir.
Hı hı.
Sahih borç olmazsa ne olur? Zekat babında biz bunu borç hanesine yazamayız. Peki gelelim bizim işte işçilerimize vermemiz gereken tazminat meselesini.
Bu mu?
Bu evet karşısında bir mutalip var, bir alacak var ama şu anda o alacak yok. Buradan hadi bunu konuşmayalım, bunu irdelemeyelim, bunu aşalım. Sahih midir peki bu borç? Bu ödemekte düşer. Tamam. Alacakların tahsil etmesiyle düşüyor yani. Alacakların ibra etmesiyle, yani işvereninden bunu talep etmemesiyle de düşer. Ama bunun bir üçüncü kısmı da vardır. Nedir o? O işçi yüz kızartıcı bir suç ile ayrılacak olsa böyle bir benim borcum olmayacak işveren olarak.
Hmm, evet.
Veyahut da işte devletin belli e, standartları var. Onlara halel getirecek şekilde, yani onun istihkak etmesini gerekli kılanlara bir halel olsa, bir problem, bir sıkıntı olacak olursa hukuken onun benden alacaklılığı nihayet eriyor. Alacaklı değildir. O zaman demek ki bu borç sahih bir borç değildir.
Hmm,
Yani başka şekilde de düşme ihtimali olan bir borçtur.
evet.
O zaman bu borç gerçek bir borç olarak değerlendirilemeyeceği için bu kişi, yani vermekle mükellef olan ki şu anda mükellef değildir, nasıl olsa ben bunu vereceğim düşüncesiyle bunu borç hanesine yazıp da zekatından bunu düşüremeyecektir. Peki bunun paralelinde sualde olduğu üzere ben bunu kenara biriktirmişsem ve nisap miktarına da ulaşmışsa, üzerinden de yıllar geçiyor ise ben bunu kullanmıyorum. Zekatını verecek miyim? Elbette verecek. Niye? Çünkü dediğimiz gibi o işçi yüz kızartıcı bir suçla işten ayrılabilir. Veyahut da resmi olarak resmi olarak o parayı istihkak etmeyi gerekli, yani istihkakına engel bir durumla işten ayrılabilir.
Kendi gidebilir. Hı hı.
Kanun değişebilir. Herhangi bir nedenle her şey olabilir.
Her şey olabilir, evet.
Dolayısıyla o gerçek anlamda onun malı değildir. O para da hala benim, yani mal sahibinin, işverenin tasarruf hakkı var mıdır? El cevap vardır.
Var.
O zaman o kişinin öz malı olarak kabul edilir. Onun zekatını elbette vermekle mükellef olan işveren olacaktır, işçi değildir.
Evet.
Bunu bu şekilde algılarsak aslında konu daha net bir şekilde anlaşılır.